Ah, siz akıllı insanlar yok musunuz? Empati kurmadan uzaktan öyle konuşun. Orada öyle rahat rahat oturun. Düşmüşü eleştirin, yalnızlıktan aklını kaçırmışa laf edin, mutsuzlardan başarısızlardan nefret edin. Ruhsuz, duygusuz ya da sözde ermiş biri gibi yanlarından geçip gidin ve onlara benzemediğiniz için şükredin. Size bir şey diyeyim mi? Birçok kez sağlam mutsuz oldum. Bazı tutkularım delilikten hiç uzak değildi. Başarısızlıktan çıldırdığım anlar olmuştu. Bunları yaşamaktan hiç pişman değilim ama. Çünkü bu hallerdeyken bile hiç kimsenin kalbine ya da aklına zarar vermedim. Bundan eminim. O duygularda dolaşmak, reddetmeden kendini halini bilerek yaşamak ne işe yaradı biliyor musunuz? Olanaksız gibi görünse de mutsuz, umutsuz, boş vermiş, yalnız, huzursuz, deli diye damgalanan tüm sıra dışı insanları kendi ölçülerimde de olsa anlamayı öğrendim. Ama yine de az çok özgür, her şeye rağmen kendine özgü yaşayan, hatta beklenmedik başarılara imza atan bu insanlara şöyle söylendiğini duymaya hiçbir zaman katlanamayacağım. Arızalı o. Çok normal değil. Bence biraz da akıllılar utansın. Her şeyi stratejiyle yapacağını sananlar utansın. Duygularıyla tanışmayanlar, huzursuzluklarını, mutsuzluklarını, başarısızlıklarını yok sayanlar, yokmuş gibi yapanlar utansın biraz da.